Herkese merhaba arkadaşlar. Part ikiyi çekiyoruz şu an.
Ya çocuğa da bakayım ama yazmaz.
Roblox oynuyoruz.
Paranı sadece.
Evet. Şimdi arkadaşlar ee, evet yine Brookhaven'a gireceğiz ve part iki gelecek.
Brookhaven mı?
Ee, durun bir dakika şimdi.
Benden gir.
Ben Esin'den gireceğim. Esin sen çevir telefonunu. Bu arada arkadaşlar şimdi hangi karakteri alayım? Şimdi diğer karakteri yok, aynı karakteri alacağım. Ondan sonra böyle hani değiştireceğim.
Ben başka. Ben değiştireceğim.
Değiştirme, aynısını kal.
Aa, ben başka yapmıştım.
Arkadaşlar Esin çabucaktan karakterini değiştirecek, bekleyin. Evet arkadaşlar, bakın yaptık bu Esin'in karakteri.
Ha, senin koca mu böyle ağlarsın?
Babam da biraz
Ben evde mi anlamı?
Arkadaşlar ben de dünküsüyüm, şimdi
önce geldi ya.
Ha, evde bir patlamış mısır vereceğim ben.
evlerimize gidelim ve devam. Kanka sabah oldu.
Gel.
Ya.
Sen şöyle canım ya.
Gel elimizi yüzümüzü
Tamam.
Burada.
Geliyoruz
Burada çeşme yıkayayım.
yıkayalım. Yok gel tuvalete gidelim.
Geliyorsun yani.
Ben banyoda yıkayacağım.
Geçen sene yirmişer yirmi beşer vermişler.
Tamam ben de.
Böyle bir
Kimseye gelin.
Hmm, gel yanıma.
doldursa da para kaldı. Ben anlamadım.
Evde yiyeceksin ama ayıp çocuklara sırada şöyle çocuklara biraz veririz buradan.
Hadi gel yıkayalım. Na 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 na. Ben yıkıyorum.
E ben şey ben
Ben yıkıyorum.
Geliyor
dedim zaten
Çok eğlenceli.
sus sus. Geliyor sus.
arada da bir karı dedi bizde
Yolda kalmış.
Ay kanka
yok bende
Kösteklenmiş.
dişlerini de yıka.
bizde yok dedi.
Geliyor bakalım.
Tamam.
Aa, ne bu dedi şimdi onlar da demir de demiş.
Hadi gel gidelim.
Dur bir saniye.
Hadi gel gidelim.
Tamam.
Çok para alırsa versin yarı parayı bana.
Ama kiliseyi düşünmeden
Öf okula geç kalacağız çabuk kanka.
Kapı neredeydi?
günlük koyması çok
Ha, burada.
Kapı biraz açık kalmış.
yanlış oldu dün. yirmiden yirmi
Aç kapıyı kanka.
yirmiden elliye dedi, yirmiden dedi elliye.
Aa, benim evimde ya.
Evet.
yetiyor dediler ama o dedi işte yok kalemler yedi lira oldu dedi bazıları değil mi?
Giy. Öf. Kanka çabuk çabuk kilitle kapıyı.
yedi lira mı dedi?
Ne yok ya, ne kalem
Kilitledin mi?
Aha.
yedi liraya kalem nerede
Gel arabayla gideriz, ben
Ama
gördün sen, ben görmedim.
bindiririm.
yirmi dört yirmi beşlilerden mi bahsediyor?
Dur kanka.
Hani böyle yirmi beşli ellili oluyor ya renkli renkli. Kuru kalem değil mi?
Dur kanka biraz.
Kuru kalem mulifler söylüyor, mulifler yapamaz
Ben getiriyorum işte araba.
Yok yok ben getiririm, sorun yok.
o kadar yedi lira.
Hangi kalem alacak bir okula
Heh, gel getirdim
Mulif
başka bilmiyorum.
kanka.
bildiğin resim çizme.
Bin atla.
Tamam. Keçe meçe var mı?
Dil böyle bizim bizim kalem dediğin yazma.
Hadi gidiyoruz, dur.
Formaster falan yok değil mi?
Gidiyoruz.
Pomaster evet öyle ama bildiğin mulifi nasıl anladın
Bekle, dönüyoruz.
Biliyorum ben Mulifi ya.
onu sen?
Kuru kalem işte anlıyorum.
Anlıyorum, sadece onu alacaklar.
Bekle şimdi kanka.
Anlıyorum ne demek istediğini.
Pomasteri falan almayacak.
Ee,
Gidiyor muyuz?
Onlar zaten bütün bütün
elle bu tutmaz ki.
Aha.
<laughs>
şey bütün şeyi onlarla yaptılar zaten.
Hmm. Ay burada birileri daha var herhalde, onlar da gidiyor.
Daha toplamazlar ya bir kere yıkar.
<gasps> Kanka geç kalmışık hem de on dakika.
Geçen geçen de yine toplayacaklar.
Koş koş koş.
Ne ne diye?
Şey yapacaklar çocuklara fotoğraf
Kanka okul burası
Burası.
çekecekler. Ne de o?
mıydı?
Aa.
Kanka
Kalender
Kalender yapılacak, resim çekecek.
değildi.
Orası.
Evet.
Ben gideyim. Zaten mi?
Kanka bekle.
yirmi yirmi beşte gün. E sen üşüdün çocuk üşümüş.
Hadi kanka gel, okula geldik.
Ha, ha o eve girecek zaten.
Hadi gel.
Gir çabuk kanka.
Bizim sınıf eve.
Gel.
Bizim sınıf bu yan.
Hoca gelmiş.
Dur bir de eve gidiyorsun.
Hoca gelmiş kanka. Otur çabuk.
Hayır soğuk. Biz gidiyoruz.
Yok.
Ders başladı kanka.
Hep dersin dolap annesinde öyle.
Evet.
Hoca anlatıyor bir şeyler. Ders matematikmiş hem de.
Arkadaşlar şimdi yazın bunu.
Üf ya.
Ha? Aa, o seviyor şeyleri.
Yazın bunu.
Hı?
Kanka zil çaldı. Kalk kalk çık çık çık.
Evet.
Yürü eve, zaten canım sıkkın.
Bas baca.
Ay oturdum anlamadan.
O ben de toplanayım eve.
Kanka bekle, ben araba getireceğim sana. Bin kanka.
Yapayım yemeğe bir şeyler.
Aa.
Ay bir tane erkek bindi Oğuz. Gider o kendi evine.
Hoca geliyor.
Hadi masal.
Hoca gelmez gelmez.
Geliyor.
Bekle kanka.
Aa.
Hocaya bakın geliyor arkadan.
Şarap mı olmaz ya?
O eğlenceli bir şey buldum ben.
Bekle. Ay Baran da geliyor yanımızdan. Hı, işte burası bizim evler.
Teacher ne yapıyorsun?
Kanka.
Ha?
Ne?
Onu bunu bırak da senle bir hamburger yemeye gidelim ya. Canım çok sekti.
Tamam.
Var mı?
Bin elektrikli scooterlara.
Dur.
Hadi gel gidelim.
Aa, salegam tutuyor.
Koş.
Bakmaz.
Bu da geliyor.
Öf ya, bu kim?
Ben bileyim hamburger neresi?
Ben de biliyorum bak şurası.
Evet, önümüzde.
Şuradan gidelim bak, burası park etmek için yer.
Aa, bak ne yapıyor?
Gel.
Gelir mi?
Hadi gel. Gel kanka.
Ha, tamam.
Ben aldım vallahi.
Ben de aldım.
Gel şuraya oturalım karşı karşıya.
Alacağınız mı kızlar? Gideceğim çünkü de.
Aa. Aa. Azıcık bizim eve gidelim mi bak?
Masal isteyeyim birazdan eve git.
İyi kanka iyi. Hadi kanka gel.
Tamam.
El, bin elektrikli scooter'a.
Dur. Tamam.
Hadi gel. Yukarı kanka. Geliyor musun?
Tamam geliyor. Oy.
Ay hava bugün çok soğuk değil mi?
Evet. Dimde içerim.
Kanka.
Geleyim mi?
Yok kalan da alışalım bence.
Tamam.
Ben biraz uyuyacağım. Hava çok soğuk.
Hadi goodbye.
Goodbye kanka.
Goodbye kanka.
Hmm.
Ben de buradan bir oyuncak alayım. O.
Neyse ben uyumaya yatayım.
Ben de oyuncak alayım kendime. Burada mı yatsam? Burada yatmıyorum. İki katlı bir divan var mı? Yok burası mı var?
Öf öf öf. Ben pijamalarımı giymeyi unutmuşum. Öf ya, o kadar deliyim ki. Giy çabuk pijamaları. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Part üç gelecek. Hoşçakalın.